Up for the layup. Oh, blocked by James. Curry way downtown. Bang! Bang! Butler, long shot. Kevin Durant way outside. Delivers. Lillard long range three.
Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine Demet Akalın. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım. Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine Demet Akalın. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım. Baba çal, bizi çal, bizi de bir çal. Orman kanunları dedik, DJ kardeş seçip al.
Fatih derim işte imparator. Senin ananı götünü bacını sikerim dedi.
Patron patron, içeride kimse çalışmıyor.
Ne demek çalışmıyorlar ya? Ben şimdi onların akıllarını almaz mıyım? Benim ters yanımı görmedi onlar. Oğlum sen niye çalışmıyorsun?
Nobody believed in you. You loved to get it and get it again. The lights are cut off, but you're still looking at your screen, reviewing it every day and say to yourself, it's not over until I win.
Sevgili Mehmet Ege, annenleyiz.
Yatalım, 3 gün dinlenelim yani Allah aşkına yani.
Vay amına oğlum çok üzüldüm lan.
Vallahi ben
Çalarım kapını, başka çarem yok. Al hadi koynuna beni karam.
Sen
Ben mi?
Eşol eşek. Ya sen gerizekalı, senden başkası. Gerçi herkes salak. Öküz ol öküz sen. Anlat bakayım bize bir kere gerizekalı anlam. Sen gerçi
75'i var. 100'ü var. 110'u var. 115'i lazım onun da.
8. Hocam bir dakika.
18 bölü pi kederden denklemine göre 2x çarpı 17 karekök 35.
O kadar kafamızı karıştırdınız ki. Tek iyi taktiği bırak. Ne oldu heyecan? Enerji sezon mu bitti? Santim santim yaşıyor.
Arabamı aldım. Ayrıca saygımı da kazandım.
Al, oğlum salak mısınız? Buraya niye geldiniz siz?
Sen beni çıkıp her gün eleştiriyorsun. Eleştir, eleştir de bu adam yürüyemez dedikleri yerde bu adam parkura çıkıyor. Bu adam savaşıyor. Helal olsun. Bir kere de öv be kardeşim. Bir kere de öv.
Bu mesajı yıldızlar arasında saklanan ve hayatta kalan tüm otobotlara gönderiyorum. Biz buradayız ve sizi bekliyoruz.
Su iç, su iç.
Marcao takım arkadaşı Kerem'i saha içinde tekme tokat dövdü, kafa attı, tokat attı, yumruk attı.
Arkadaşlar orada yalnızdım. O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
Abicim beni bir bırak!
8 milyon euro bonservis bedeli, yıllık 3 milyon 350 bin euro sabit ücret. Şampiyonlar Ligi'ne kalınca 500 bin euro, Avrupa Ligi'ne kalınca 250 bin euro. Her 25.
Randevunuz var mıydı efendim?
Duran emmi geldi deyiver kızım.
Duran emmi isminde bir beyefendi geldi efendim. Alo. Kapandı.
Emmi?
Dosyalar nerede? Dosyalar. Dosyalar burada patron. Allah kafayı yiyeceğim ya ben burada.
Motorla mı takip edeyim ben? Bilmiyorum okulu.
Sen motorla takip edersin.
Save it, bitch. Babysit, you make me sick. Superman ain't saving shit. Girl, you can jump on Shady's
Orospu çocuğu Portekizli.
Ahmet Hocam nasılsınız?
Sana ne?
Sen bu Türkiye'li kavramını veya Türkiye'li kavramını nasıl görüyorsun? Tarihsel açıdan baktığın zaman.
Açık söyleyeyim, eşekçe bir düşünce olarak.
ولي رفت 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 عيني تريد تشوف.
Şu çocukları ayağa kaldır, iğne bas, serum yap, MR'a sok, bir şey yap ya. Röntgen çek.
Sevdim, kaç kere bilemem yaşadım. Yok inkar edemem, bıktım. Senle bu...
Müslimim, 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 yanıma. Müslim. Bana ne amına koyayım?
Oğlum ben mi yaptım? Benim şu anda bir yetkim var mı?
Ne bilir devran, kervan, bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan, şirketim giydiriyordu soların ekran.
Açtığım o yerde iplemez hiç kimse. Üzdüğüne değmez eksiklik özümde. Aldı bir daha vermedi sert bir kış sağlığımı. Yine de paslı sistemin çarkına parmaklarımı çomak bilir sokarım.
Gelecek istasyon.
Karayipler.
Bunlar kim ya? Kimsiniz lan siz?
Ne anlamadın? Nesini anlamadın ya? Nesini anlamadın? Geri zekalı nesini anlamadın?
Ben neler yaptım böyle?
Diyarbakırlıymış, adı Bahtiyar, suçu saz çalmakmış, öğrendiğim kadar Diyarbakır.
Oğlum çık dışarı.
Başkanım, başkanım beni atma dışarı başkanım. Başkanım dur. Başkanım. Başkanım Başkanım.
Şu manyakları nereden bulduk?
Kendine iyi bak. Hep mutlu ol. Ertem Erkoç.
Şimdi hocam. Bu şömelya.
Ben o kaptana sorarım, dur bakalım. Hep bu kaptanın başının altından çıkıyor bunlar. Konuşacağına uçağı kullansın. Geç kenara.
Bu müzik. Acun Ilıcalı.
Ben televizyonun dahi çocuğuyum.
Anasını siktiğimin takımında sabah Garland vardı, ne bileyim Turner vardı, Paul George vardı. Ben ne ara DeRozan aldım oğlum? Benim takımda DeRozan'la haberim yok. DeRozan kim? Niye bende var? Santi aldı ama kim amına koyayım? Ben bunları ne ara aldım? Takımda Lillard ne alaka? Ben PJ Washington'ı geçen sene Bedo'dan almaya çalışıyordum 3 ay. Nasıl bende şu an?